Koku alıp gidiyor başını ya. Yerde patatesler. Yerde sürüyor. Şuna bak. Şu ortalığa bak. Bir de bunları insanlar yiyecek yani. Şu makinenin ağzına bakar mısın? Ya sen oradan çıkan işte ne kadar işleme girerse girsin. Her yerde çürük patates.
Alt komple çürümüş. Komple çürük.
Yerde, sağlıksız.
Zaten kokudan
Üreten de, satan da, yapan da herkesin vicdanı rahat o zaman bu işte. Herkesin çoluğu çocuğu var ya. Yazık günah yani bunlar. Poşetin içinde, poşetler yerde, ağzı açık, her taraf sinek, küf tutmuş.